Cafer. Boyum 1.10 kilom 25 Gözlerimin rengini bilmiyorum Cıgılıyı dinlemeyi severim En sevdiğim yazar Mana Pınarından Hasi benim Ahmet En sevdiğim futbolcu Yeni mahalleden Abidin'in Mehmet Samsun 216 ve Parlamenti severim Doğumun bir atışosu vardır Sağlığınız için yeni rakı için Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim Katilimi namazgah dağlarında geçiriyorum. En sevdiğim araba Murat 131. Tekno ve kemençeye bayılırım. Zafer mekanım yeni mahalle. Lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Dayak gibi severim. En iyiz olduğum şey tek sigaramın istenmesi. channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Alayınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet, benden. <laughs>